Herkese merhabalar, nasılsınız? Araba galerisi videosu çok tutmuştu. Onunla ilgili çok video geldi. Bir de motorla ilgili geldi. Dediler ki işte motoru göster falan, motor çek, motor fiyatları falan. Ben dedim ki nereye gitsem, nereye gitsem. Excel Motor'a geldim abicim. Montreal Excel Motor. En iyi böyle Montreal'in en sağlam motor ve motor malzemesi satan dükkanlarından birisi. Fiyatları biraz yüksek. Yani piyasanın %10 falan daha yükseğinde. Ama kesinlikle servisi ve garantisi çok iyi. İçeri girince müşteri servisi de çok güzel. Hepsi de ben konuştum az önce. Haberleri var yani video çekeceğimi. O yüzden gelin göstereyim içini. O sırada dışarıda bir göstereyim önce. Bakın şurada Mercedes, Porsche filan galerisi var. İlerisinde de klasik araba galerisi var. Şu anda tabii bazı araba motorlar yok. Motorların da hani şeyden dolayı yok yani keyfi değil. Çok fazla talep olduğu için yok. Mesela bunlar o kadar çok talep alıyor ki artık sipariş de satıyorlar. İşte ZX-4R falan var ya yeni motorlar. Ama gene de çok güzel motorlar var. İşte Ducati var, Aprilia, Kawasaki, Honda hepsini göreceksiniz. Harley Davidson. Hepsini göstereceğim. Kask, ceket hepsini de göstereceğim. Fiyatlarını da anlatacağım. Hadi gidelim. Burada motorları markalarına göre sıralamışlar. Teker teker göstereceğim hepsini. Şurada Honda var. Burada Aprilia var birazcık bu şekilde. Kawasaki'ler burada. KTM var orada. Görüyor musunuz? Göstereceğim az sonra. Vespa'lar var. İleride de Yamaha vesaire var. Öncelikle <laughs> bunlardan başlayalım. Kış geliyor ya. Burada da bunlar kar küreme makinesi kısaca benzinli. Buradan kar geliyor. Buradan atıyor. O yüzden kışın bunları satıyorlar. Çünkü kışın motor satmak imkansız gibi bir şey. Şu Kawasaki'den başlayalım istersen. Hem fiyatları var hem şeyleri var. At içeride tanıştım sağ olsunlar. Çok iyi insanlar. H2 SX koymuşlar bak başlangıca. 32.000 dolar H2 SX SE Special Edition diye geçiyor. Galiba daha fazla özelliği var bunun. Bakın normalde 28.000 hatta düşmüş. 25.000 dolar plus tax, yani bunun üzerine %10 eklemeniz lazım. Satış fiyatı olarak. Mesela bu 32.000 ise 3200 ekliyorsunuz. 35.000 civarı bir fiyat yapıyor. 2022 galiba bu. SX gene dediğim gibi 28.000. ZH2 bu supercharge'lı olan 22.000 dolar. Umarım her şey güzel gidiyordur. Bu Ninja 1000 SX benimkinin son kasası. 16.444 dolar. Şimdi burası bir de pahalı olabilir birazcık. Çünkü buranın garantisi vesaire servisi çok iyi. Dolayısıyla pahalı yani birazcık. Ama hakkını veriyorlar. Çok iyi burası. Bakın yeni ZX-6R var burada 15.000 dolara. Abi çok sevdim ben bu görünüşü var ya, çok güzel yapmışlar. Bu da bir eski kasası 15.000 dolara. KRT diyor bir de. KRT Edition. KRT ne demekti ya? Kawasaki Racing Team miydi? Aynen galiba evet.
Kawasaki Racing özel seri bu da. Ninja 650 var. Bu 2 silindirli 10.500 dolara. Sport Touring galiba bu. Bakın burada da var 10.500'e. Güzel durmuş. Bu rengini ilk defa görüyorum ama sadece 2 silindir olmasını sevmiyorum bunların. Sesi güzel olmuyor. Ninja 400 7800 dolara. Ve yine Ninja 400 8000 dolar. Sadece rengi farklı galiba. ZX4R normalde olur burada ama yok. Demek ki satmışlar hepsini. ZX4R'da 10.000 dolar filandı galiba. 9-10.000 dolar arası. Biraz yüksekti ZX4R 4 silindir olanlar. Eliminator var. Bu Honda Rebel'in şeysi galiba. 8600 dolar. KLX 300, bunlar ölümsüz gibi bir şey. Fiyatı yazmıyor. Bilmiyorum. Z900 12.500. 2023 model yeni kasa bunlar. Z900 SE 13.000. 1000 dolar fark ediyor. Gördüğünüz gibi gene 12.500. Ninja Z400 7200 dolar. Z900 RS Cafe 15.000 dolar. Bakın böyle retro bir görünüşü var. Z900 RS 15.000. Z900 RS SS Special Edition 16.000 dolar. Bu da W800 galiba. 12.800 dolar. Burada böyle bir <laughs> araba koymuşlar diyecektim yani. Vaquero. Kawasaki miymiş bu? Harley Davidson gibi duruyor ya. Efsane bir şey. 22.000 dolar. 2023. Çok güzel duruyor. Bu da mı Harley? 13.000 dolaraymış. Ne olduğunu bilmiyorum. Vulcan 900 Classic 11.700 dolar. Vulcan 900 12.000 dolara yakın. Vulcan 650 9200 dolar. Versil LT. Ne olduğunu bilmiyorum LT'nin ama bakalım bir şey yazıyor mu, yazmıyor. 12.500 dolar. Bayağı büyükmüş bu. Normalde daha küçük duruyor ama 2 silindirmiş bu sadece. Oy, KLR 650 bu ne kadar büyük oğlum. Devasa duruyor var ya bunlar. KLR 650 yine. Bu 10.000 dolar. Bu 8.500 dolar. Fiyat ne fark ediyor? Bu ABS'li galiba o yüzden. Bu da Versys 1000. Ha tamam. Bu Versys 650 galiba. Bu da 1000. 4 silindir bu. 22.000 dolar abi, çok para ya. Ciddi ciddi para, sağlam para 22.000 dolar. <laughs> Böyle bir şey var 4000 dolara. 90'lık küçük motorlar var 3000 dolar. 110 cc bunlar bu arada. 140 cc 4500. Böyle gidiyor. 300 cc'ler var 7000 dolar. 450 cc var, o da 11.000 dolar. Neden bu kadar pahalı oldukları hakkında hiçbir bilgim yok. Ama bunlar da böyle. Oo, şuna bak. KTM.
Super Duke 19.000 dolar. Efsane bir şey bu. KTM demişken böyle bakalım. Super Duke gene 20.000 dolar. Bu Duke 200 5100 dolar. 2023 model. Bu da güzel duruyormuş. Aynı mı acaba? Galiba aynı, sadece rengi farklı. RC 390 7200 dolar. Yani tipi güzel de ben önünü, eskisinin önü sanki daha bir agresif gibiydi. Ama güzel yani. 7500 dolar. 7000 dolar için güzel. 890 R 14.000 dolar. Bunlar var. 150 10.000, 250 12.000, 350 13.000, 500'lü de 17.000 dolar. Ya bunlar Afrika için ya. 390'mış bu mesela. 390 mı? Büyük duruyor lan bayağı. 600 cc gibi duruyor. 8300 dolar. Şuna bak abi. Araba farı var üzerinde resmen. 20.000 dolar. 1290'lık. Gene aynı şekilde. 1290'lık 20.000. Yamaha'lar var burada. Yamaha'lara bakalım. Tracer GT 18.000 dolar. 16.000'e düşmüş. XSR 700 11.000 dolar. R3 6700 dolar. İki tane var. Hangisi olduğunu bilmiyorum ama 6700 olması lazım. V-Star 250. 6700 de 200 abi, 250 cc buna götürmez ki, çok ağır motor. Bolt Respec 11.500. Bu 125'lik bir scooter. Ön tarafı şeye benziyor lan. MT-10'a falan benziyor. 5200 dolar. Bunların da işte 125'liği yazmıyor fiyatı. 230 cc'si 5800, 450 cc'si 12.000. Bunları anlamadığım için hakkında bir şey söylemiyorum. Ben 4 bike konusunda hiçbir şey bilmiyorum. MT3 yeni kasa. Oo, güzel duruyor var ya. MT3'ler güzel duruyor abi. 6300. 6300 gene MT. MT3 gene 6300. Bu neymiş? MT7 mi bu? Yeni MT7 10.000 dolar. R3 6700 dolar. Bu da moru işte. MT9. Bence eski MT9 sanki birazcık daha güzeldi abi ya. Siz nasıl karar verirsiniz? Rengi çok güzel ama eskisi daha güzel duruyor sanki. 12.000 dolar. Gene MT9 14.000 dolar. Neden böyle pahalı bilemiyorum. Arada 2000 dolar fark var bunda bunun arasında. Galiba ABS Carçurt var bunda. 12.000 dolar MT. MT-10 uzaylı gibi. 17.000 dolar. MT-10 17.000 dolar. MT-10 SP Special Edition mı? Ne bu? SP ne oluyor? 21.000 dolar. Şimdi şey yok burada. R7'yi görmedik. R1'i görmedik. H2'yi görmedik. Bunların nedeni çok fazla elden çıkıyor olması. Hemen satılıyor. Siparişle geliyor zaten bunlar. O kadar çok müşteri var ki hemen satılıyor. O yüzden burada şu an yok. Geldiği gibi satılıyor.
Diğerlerine bakalım. Bunlar kullanılmışlara bakacağız şimdi, ikinci eller. Bu ne? Harley Davidson mı? Aynen. 22.000 dolar. GL 1800 Honda'nın. Şey değil mi bu? Ne onun adı? Goldwing değil mi bu? Galiba. 25.000 dolar. 31.000 dolar. Pardon, 10.000 dolarmış. 10.000 dolar. Ne olduğunu bilmiyorum. Harley Davidson. 1290 KTM 1290 9000 dolar. Eski kasa galiba birazcık. Trophy. Honda Trophy mi bu? Ne oldu? Ha, Trump'mış lan. Trump Trophy. 9000 dolar. Şunlar kocaman abi ya. Mesela 10.000 dolar. Bu da Goldwing ama fiyatı yazmıyor. Mükemmel bir motor ama çok büyük. VFR 800'de bunda V4 motor var. Yani bence tipi çok güzel ama V4 birazcık garip bir şey. 8500 dolar. Versys 300. Abi bunun 300 cc bunu götürüyor mu lan? 6000 dolar. CBR 300R 5700. Ducati Scrambler 12.000. Z800 Ninja Z800 mu? Ne, kaplama mı? Şuraya bak. Hor kullanılmış. 6000 dolar. Bilemiyorum. Çok hor kullanılmış. Uf. 24.000 dolar. Ducati Panigale. Abi çok alçak duruyor. Efsanevi duruyor. Kanatlara bak. Kafayı yersin. CBR 650. 10 numara motor. 12.000 dolar. 4 silindirli. Sport Touring galiba bu. Ninja 300. ZX6 arabaya benziyormuş bana. 4000 dolar. Bu da Tracer 900 GT. 10.000 dolar. Bu ne? 15.000 dolar. Harley Davidson'muş bu. 15.000 dolar. 1290 15.000 dolar. Duke 200 3700 dolar. 1290 12.000 13.000 dolar. Suzuki GSX-S 750 11.500 dolar. Bizim komşuda var bundan, sesi çok güzel. Diavel 1200. Abi çok güzel Ducati Diavel'ler ya. Diavel S mi ne var ya bir de. Diavel X mi? Bu çok daha güzel. 12.000 dolar abi. Bu da bir Ducati galiba. Ducati Monster 12.000 dolar. R1200 BMW R1200. Görüyor musunuz? Şöyle V2 galiba bu motoru. 12.000 dolar. CBR 250 2000 dolar. 20.000 dolar. Harley Davidson ELV çok para. Burada Vespa'lar var. Onlara bakalım hemen kısaca istiyorsanız. Scooter burada almak saçma aslında ama var yani, şehir içinde kullanıyorlar. Bakın elektrikliymiş bu. 10.000 dolar. Abi ben bunu elektriklisi olsun olmasın. Bu 10.000 dolarsa ben buna 5.000 veririm ya. Bu 5.000 dolar galiba. Diyor ki 48 ay boyunca aylık 33 dolar galiba. Vespa'nın gene 6.000 dolar. Onların fiyatları hep aynı zaten. 5-6 bin arası Vespa'lar. Bu da Piaggio mu? Piaggio mu? İtalyan gene. Bu neymiş lan?
Aa, Grom. Ne kadara satılmış? Navi 110. 2000 dolara satılmış lan. Çok güzelmiş motor. Ufacık. Neyse, bu 6000 dolar abi. 300'lük scooter. 4000 dolar. 5000 dolar Vespa Spirit. Bu da 50 cc 6000 dolar bence, bilmiyorum, çok pahalı abi. Gereksiz pahalı geldi bana. O yüzden bir de anlamadığım için şu an hiç anlamadığım motorlar olduğu için hiç bakma ya, anlatamıyorum ya, anlamadığım için. Scooter'ın nesini anlatacağım onu da bilmiyorum. Aprilia'ya bakalım. Aprilia RS 660 15.000 dolar. 2023. 2022 RS 660 14.000 dolar. Ama neden bunlar aynı fiyatta bilmiyorum. Bu da RS 660 17.000 dolar. Bu niye yüksek fiyat ondan. Ama bu Aprilia, Ducati tarzı şeylerde opsiyon paketleri oluyor. Dolayısıyla mesela evet anladım. Bakın burada karbon var. Bunlar karbon değil, görüyor musunuz? Böyle böyle opsiyon paketleri yüzünden fiyatlar çok oynuyor. Aynı motor bile. Aprilia'nın scooter'ı 3500. Ben bunu alırım abi. Aprilia alırım en azından. 6000 dolar verse ben vereceğim. 3500 dolar Typhoon'lar bunlar. Groom 125 4600 dolar. 10 dolara geldik. Giorno 3800 dolar. Bu neymiş lo? Afrika Twin'e benziyor ama Transalp 13.000 dolar. 14. Rebel 1100 galiba. 16.000 dolar. 16. Aynı 15.000 dolar Rebel 1100. Bu neymiş? CBR 500 2 silindirli bu 9.000 dolar. CB500F 8700 dolar. Gene 2 silindir. 125'lik bu 8600 dolar. Şunlar da 6-7 bin dolar. Orada birileri var, o yüzden gidemiyorum. Burada birkaç motor daha varmış. Onlara bakalım. Oo, MT-9 varmış. Eski MT-9 mu? Aynen eski MT-9. 7000 dolar. RS 660 10.000 dolar. 2021 model. Abi bir seneyle 7000 dolar fark ediyor. 7000 dolar. Bu neymiş abi ya? Aa, Ninja 650 iki silindirli 7500 dolar satılmış. Göstermiyor fiyatını. Şurada bir iki Aprilia var. Arada onları göstermeye çalışacağım da. Büyük ihtimal görünmeyecektir. Ben fiyatlarını söyleyeceğim. RS V4 var. V4. 20.000 dolar. 2022 model. Yanında RS V4 RR var. 22.000 dolar. Yanında RS V4 RF var. RF 25.000 dolar. Tuono RF var. Tuono bildiğiniz gibi naked olanı. 20.000 dolara yakın o da. Tuono 1100 var. 21.000 dolar. Hatta 19'a düşmüş. Burada 17.000'e düşmüş Tuono. Bu Tuono 660 düz 660. Bu bir şey yazmıyor. 13.000 dolara düşmüş. 13.500. Ve burada Afrika Twin'e çok benziyor lan rengi falan da. Bunlar da 660 cc'ymiş. Tuareg 660 15.000 dolar. Gelin birazcık da kask falan bakalım ya. Kaskların fiyatlarını da söyleyeyim aşağı yukarı ne kadar. Bir de bu arada kışın olduğu için indirim var. Kış başladığı için %50 falan indirim var her şeyde. Bakın burada pantolonlar var. Bunlar özel pantolonlar.
Motor için içinde ne demişti ya? Değişik materyal var demişti. 300 dolardan 150 dolara düşmüş. Zaten böyle bir kaliteli motor olmasa bile yani kaliteli pantolonu 50-100 dolar civarına alabiliyorsun. 150 dolar çok iyi böyle bir şey. Bakın kasklar var KTM'nin falan. Eldiven var 89. RI helmet 1000 dolar. Bakın burada benimkinin şeyleri işte yeni modelleri. Şu üsttekiler 1000 kaç dolar? Bu 800 dolar mesela. O da 1000 dolar, 1100 dolar. Şu abi 179 dolar. Bunu denemek istiyorum az sonra. Daha sonra deneyeceğim bu. Niye bu kadar ucuz? Bu 180 dolar. Bu 1100 dolar abi. Yani nasıl 1000 dolar fiyat oynuyor? Aynı markanın şeyleri bunlar. Deneyeceğim yani bir ara. Bakalım şurada montlar falan var. Kışlık montlar birazcık da bunlar. Bakalım fiyat yazıyor mu? 400 dolar. Burada suit var. 1500 dolar bunlar. İndirimle 1000 dolara falan geliyor şu anda. 220 dolar bu ayakkabı. Alpinestars. Şunları merak ettim ama büyük ihtimalle 300-400 dolar vardır herhalde bunlar. Çok pahalı Alpinestar. 660 dolar. 800'den 600'e düşmüş bu mesela ceket. Dainese ceketlerde aşağı yukarı aynı. Alpinestar'a bakalım. Ne kadarmış fiyatı. Bunu göremedim. 900 dolar abi. Sadece bu ceket 900 dolar. Alpinestar'ın fiyatı çok fark ediyor ya Dainese'e göre. 750 dolar. Bunlar var 520 dolar. Yine buralarda koruma var tabii ki. Ama pahalı. Tabii şu anda alırsanız, gelip buraya alırsanız büyük ihtimalle %50 indirime yakın bir şekilde indirimle alırsınız. 320 dolarmış. Çok da pahalı değil aslında. Kasklar, Scorpion kasklar var. 250 dolar. Şuradan Dainese bunlar. Bunlar kadın montlarıymış gerçi de. 300 dolar mesela bu. Bunlar kadın şeyleri. Şöyle. Şunlardan almıştım bir tane. Buna benzeyen bir renkte. Beyaz da ama şey siyah da. Elime uymadı, geri verdim. Bana ne abi, kadınsa kadın, erkekse erkek. Benim elime uyuyorsa, siyahsa sıkıntı yok. Değişik değişik. Bu ne? Hangi marka bilmiyorum. Aero mu öyle bir marka? Nolan. Ondan sonra fiyatlarını söyleyeyim aşağı yukarı. Mesela bu 300, 380 dolar. Garip. Gerçi abi her şeyin fiyatı fark ediyor. 350 dolar. Yani türe göre, markaya göre değişiyor. Ben o yüzden hepsini anlatmayacağım. Kısaca bakacağım. Olduğu kadar anlatacağım. Abi Shoei en kralları 829 dolar. RF 1400 bunlar. 800 dolar. Bu da galiba öyle bir şey. 660 dolar.
Gene Shoei 920 dolar, 1100 dolar, 1100 dolar, 1250 dolar. Arai, AGV. AGV mesela bu AGV'nin hangi modeli bilmiyorum. K1S'miş 360 dolar. İndirim ekleyince 250'ye falan geliyor. X-Lite 800 dolar. Bakalım. Şu 1000 dolar. Abi bu kaskı bir denedim. Bak 700'e düşmüş, 680'e. Hayatımda böyle rahat kask denemedim ben. Mükemmel bir kask. Markasını bilmiyorum, modelini. Aray'ın bilmem nesi. Regent X mi bu? Mükemmel bir şey. Kesinlikle Arai alın yani kask alabiliyorsanız. Paranız yetiyorsa. 1000 dolar. Bunlar da HJC mi? Bunlar Kore'ymiş. Arai ve Shoei Japon. AGV İtalyan. Bell Amerikan galiba. Ya da Kanada'da olabilir. Ah, Scorpion. Bunlar da çok öneriyorlar. 370 dolar, 220 dolar. Ucuz yani. Birazcık daha. Şu mesela 250 dolar bu kask. Efsane duruyor bence. Eldivenler var. Eldivenlere bakalım. 300 dolarmış. Bu da aynısı. İndirimli fiyatı 200 falandır. Icon. Güzel abi. Likidasyon bak, bunların hepsi %50 indirimli. Şöyle figürler var. Hediyelik. Sadece video çekmeye geldiğim için de bir şey almayacağım. Sadece bakacağım öyle. Bilmiyorum başka sizin hoşunuza ne gider. Ducati falan yoktu burada. Dediğim gibi hani Yamaha'nın bazı modelleri, Kawasaki'nin bazı modelleri elden çok çabuk çıkıyor. Mesela diyorum işte, tekrar anlatıyorum. R1, R1M, R6 yoktu mesela. İkinci eli de yoktu. R7, Kawasaki'nin H2'si yoktu. ZX-10R'ı yoktu. Ve ZX-4 RR'ı yoktu mesela. 4R'ı da yoktu. Bunların hepsi elden çok çabuk, çok hızlı çıkan motorlar. O yüzden adamlar zaten geldiği gibi satıyor. Öyle. Bugünlük bu kadar da. Aklınıza takılan soruları, yapmamı istediğiniz videolara yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Ben hepsini okuyorum, hepsini cevaplıyorum. Hepsini çekmeye çalışalım yavaş yavaş. Aklınıza takılan bir soru varsa hiç çekinmeden yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.